Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka biri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bambaşka biri dizisinin yeni bölümünde Leyla babasının bu işin içinde olduğunu öğrenecek mi? Leyla ve Kenan aşkı başlayacak mı? Lola Leyla onu silahla vuracaq mı? Hepti videomuzda yeni seyrlər. Leyla babasının bu işin içində olduğunu öyrənəcək və həyat kırıklığına uğrayacaqdır. Leyla və Kenan aşkı başlayacaq. Evlənmə qərarı alacaqdırlar. Doğan Leyla'nı silahla vuracak. Leyla hastahanelik olacak. Hepsi videomuzda iyi seyirler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.